Günaydın kızım.
Anne 5 dakika daha.
Tamam. Gidiyorum ben.
Pamuk şeker, şekerler, jelibon. Nyam nyam. Çok tatlı.
Kızım 5 dakikada oldu, uyanma vakti.
Günaydın anneciğim.
Günaydın kızım.
Mua. Seni çok seviyorum.
Gel bakalım, ben de seni. Bakalım sana kahvaltı yedireceğiz.
Tamam.
Yemek.
Mama saati geldi.
İlk önce biberon mu içeceğim?
Evet, biberon istiyorum.
Su mu? Süt mü?
Su, çok susadım.
Tamam o zaman al suyunu. Biraz nefes al.
Süt.
Şimdi yemeği yiyelim mi?
Hayır.
Uçak geliyor.
Nyam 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 nyam.
Bu çorbaydı. Sıra pürede, ister misin?
Aa, patatesli mi?
Evet.
O zaman tamam.
Uçak geldi.
Uçak. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam.
Tamam. Başka ne istiyorsun bunlarda? Hepsinin tadına baktın, artık seviyorsun.
Ben doydum. Hadi anne gidelim.
Hadi.
Ne yapacağız şimdi?
Banyo yapacağız, bıcı bıcı yapalım, hadi bakalım.
Bıcı bıcı saati. Bayılıyorum.
Seni koyuyorum.
<laughs>
Tamam, şimdi en sevdiğim köpüklü suyu getirdim.
Oo, ama anne ilk önce su.
Evet, sonra köpüklü su. Ama ilk önce su yapacağım. Şimdi bu da sonra duş jeli.
<laughs> Çok güzel. Banyo günlerini çok seviyorum.
Haydi bakalım, dur ben gidip açayım şunu. Gidiyorum.
<laughs> Bıcı bıcı yaparım. Mis gibi kokarım.
Mis gibi. Tamam, şimdi suyu kapatalım. Çünkü saçını köpük yapacağız. Hangi köpük?
Çok köpük yapan bu. Bu.
Tamam. Zaten bu en son yapılıyor. Bu da zaten en son.
Kafama sık anne.
Aslında bu yüz köpüğü ama çok köpürtsün diye zaten öbür köpüğü sıkacağız.
Bir şey olmaz.
Bu güzel kokutuyor. Şunu ben açtım. Gözünü kapat.
Yüzüm kapattım.
Aferin sana. Suyu açalım.
Su mu?
Neden su mu dedim?
Şey yanlış anladım az önce ya. O yüzden. Ah köpük uçuyor anne.
Tamam, suyu kapatalım.
Kapat. Şimdi bunun kapağını kapatalım. Bu artık işim. Tamam. Sıra neydi biliyor musun? En sevdiğim köpük.
Köpük.
Bu her yere sürülebiliyor ama saçı çok yumuşuyor, yumuşatıyor. Banyodan sonra acımadan taratıyor. O yüzden bunu sıkıyor.
<laughs> İyiyim, bir şey olmadı.
Aa, iyi misin?
Sadece kapak sesi.
Hayır diyeceğim böyle oldu.
<laughs>
Yok, bundan biraz dökelim çünkü bunu bir daha yapamayayım ben. Ve saçları parlatıyor şöyle. Çok güzel bir köpük bu. Arkasına da şöyle yapayım. Arkası için. Şöyle iki elimle yapayım. Tamam. Sıra duş jelinde. Şöyle açayım kapağı.
Oo, çilek kokuyor.
Geldi mi?
Evet. Çilek.
Bir dakika.
Açmayı <laughs> unutmuşsun anne.
<laughs> Sen de çilek diyorsun kızım.
Ama çilek kokuyor.
Evet, gerçekten çilek kokuyor. Ya, bu kadar yeter.
<laughs> Bıcı bıcı yapalım. Mis gibi kokalım.
Mis gibi kokalım.
Bıcı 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 mis gibi kokalım.
Suyu açalım. Suyu açalım.
<laughs> Çok güzel. <laughs> Çok güzel.
Tamam, suyu kapatalım. Bıcı bıcı nasıldı?
Çok güzeldi. Şimdi havlu lazım.
Evet, havluyu getirelim.
Hadi anne havlu.
Havluyu getirdim, gel bakalım. Burada dur. Havluyu sana sereceğim. Kundaklayayım mı seni?
Evet.
Gel bakalım o zaman. Şöyle. Gel bakalım. Ne yapalım şimdi?
Şimdi kuylanma vakti. Kuylanalım.
Kızın havlunu alayım.
Anne kirazlı kurdalemi takar mısın?
Tamam, şöyle. Bağlayayım mı saçını bununla?
Evet.
Tamam, bağlıyorum. Hava iyi diye balkona geldik.
Hava iyi diye değil. Ben istedim.
Evet, bir de hava şeymiş böyle. İyi iyi.
<laughs> Gıcı gıcı gıcı. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Mua.